Merhaba arkadaşlar. Ee, bugünkü kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir sürprizle karşılaştıracağım sizi. Ben de çok heyecanlıyım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. İyi seyirler. Evet. Ben de çok heyecanlıyım bu arada. Uzun zamandır beklediğim bir şey. İnşallah siz de sevinirsiniz. Herkese iyi seyirler. İstesem de bu kadar da. Evet. Bugünkü konuğumuz Poco X üç N F C. Hayırlı seyirler. Açılışı yapıyoruz. Poco X üç N F C.